Evet. Her yıl olduğu gibi İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği olarak Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında büyük bir coşkuyla yüz klasik araçla bir konvoy oluşturuyoruz. Biraz sonra Bağdat Caddesi üzerinden Kadıköy istikametine doğru hareket edip Cumhuriyet Köyü'nde Cumhuriyetimizin yüzüncü yılını taçlandıracağız. Milli mücadele ruhunun taçlandığı bir gün Cumhuriyet. Bu anlamda Mustafa Kemal ve silah arkadaşlarını minnetle anıyoruz. Bugünü bize hediye etti. Biz de bu coşkuyu, bu gururu gelecek nesillere taşımak adına her yıl olduğu gibi bugün de bu coşkuyu Kadıköylülerle paylaşmak için buradayız.
Çok coşkulu bir kutlama. yüzüncü yıl. Ee, keyifliyiz. Çok yaşasın Cumhuriyet. Daha nice yüzyıllara inşallah.
Siz de konvoya katıldınız herhalde.
Evet, evet. E, arabalarımızla buradayız. Hazır bulunduk. Ee, inşallah heyecanla bekliyoruz sıramızı.
yüzüncü yılımızdan dolayı çok mutluyuz. Nice yüzyılları kutlamak e, temennimiz. E, çocuklarımla yüzyıla şahit etmek çok güzel benim için. E, mutluyuz. Daha güzel günleri görelim, dünyaca barışı görelim, huzuru görelim. Temennim bu yönde.
Yavaş yavaş. Yavaş. Farları yak, farlar, farlar, farlar.
En güzel gün bugün. En güzel gün.
Doğa var, dostluğun kumaşı, şehidimden emanet.